Yusuf'la Gümüş nasıl bir oyun oynuyorlar? Ben şimdi oyuncakları Yusuf'un önüne koyacağım. Gözleri kapalı tahmin etmeye çalışacak. Anneciğim onu bence çabuk tahmin edersin ama ettin mi?
Dinozor.
Dinozor, evet. Gözü kapalı ama gördü. Gümüş, sence bu ne? Ay, Gümüş korktu, tamam bir dakika. Gümüş'ten uzak tutacağız. Gümüş dinozorları sevmiyormuş. Şimdi bunu koyuyorum. Bakalım bunu bilebilecek mi? Ne anneciğim o?
Silah.
Ne ama ne? Silah değil.
Nerf.
Nerf. Evet. Nerf Fortnite o. Şimdi hangisini göstersem? Heh, şimdi şakalı bir şey geliyor Yusuf. Korkabilirsin ama.
Yılan.
Korkabilirsin. Korktun mu?
<laughs>
Sonra şunu acaba tanıyabilecek mi? Ne acaba bu?
Eldiven.
Ne eldiveni?
Thanos eldiveni.
Thanos eldiveni, evet. Gümüş, bunu ister misin? Oynamak ister misin?
Korktu korktu.
<laughs> Gümüş sevmedi bizim oyuncaklarımızı. Gümüş ne sever?
Ona göre bebek mi?
Ha, Gümüş bunu sever bence. Tam Gümüş'e göre. Yusuf bir alsın bakalım. Tahmin etsin. Heh, neymiş?
Squishy.
Ama ne squishy? Modeli ne?
Pandalı.
Panda squishy, hemen bildi ya. Gümüş bak, bu tam sana göre yumuşacık, bununla oynayabilirsin. Ya Yusuf, Gümüş senin oyuncakların hiçbirini sevmedi ya.
<laughs>
Şimdi Yusuf'a asla tahmin edemeyeceği bir şey vereceğim. Bunu bence tahmin edemeyeceksin anneciğim.
Köpek balığı oyuncağı.
Ya nasıl bildin? Ne kadar zordu. Bakın bu böyle ağzını, kafasını oynatıyor.
Anne, anne bak. Anne bak, çünkü şurada şey var ya ondan.
Yüzgeçleri var, oradan bildin. Bakın böyle bu kafasını oynatıyor. Çok fena bu.
Bak.
<laughs> Sonra yine şakalı bir şey vereyim. Bakalım bunu bilebilecek mi?
Yılan.
Yılan değil. Bilemedin bunu.
Böcek.
Ne böceği ama? Hamam böceği değil.
Örümcek.
Evet, bildin. Bunu bilirsin bence. Çok güzel bir oyuncak.
Bu.
Ne o?
Paw Patrol.
Paw Patrol, evet. Gümüş. Bununla oynar mısın Gümüşçüm? Bunu da mı beğenmedin?
Bu ne?
Bugün Gümüş'e oyuncak beğendiremiyoruz ya.
Bu ne?
O ne mi? Ne sence? <laughs> Ben söyleyeyim. Sen bence biliyorsun onu. Ne?
Sihirli değnek.
Evet. Ve son olarak buna bir bak bakalım, bunu bilebilecek misin?
Uzaylı oyuncak.
Evet. Yusuf, hepsini bildin ya. Açabilirsin gözünü. Bir sürü oyuncak bildi. Bakar mısınız?
Oo.
Bunların hepsini tanıdı.
Anne niye bunu demedi?
Onu zaten hemen bilirdin oğlum. Eline aldığın gibi anlardın. Gümüş, sen bunu çok seversin bence Gümüş. Bu tam sana göre. Bak, bak bunu uzattı gagasını, gördün mü?
Anne seviyorum ben de.
<laughs> Onu seviyor gerçekten. Gümüş, sen bir şey bilemedin. Hepsini Yusuf bildi ya. Çok eğlenceliydi. Yusuf bütün oyuncaklarını bildi. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.